Eski Elazığ Hükümet Konağı, Elazığ Valiliği Enis Paşa'nın bin sekiz yüz doksan altı yılında inşa ettirdiği eski Hükümet Konağı birinci Ulusal Mimarlık Dönemi mimarlık özel inşa edildiğinden Elazığ'daki ilk kamu örneklerinden biridir. Bina, konum, plan ve cephe ve mimari özellikleri bakımından mimarlık ve sanat tarihi açısından oldukça önemlidir. Hükümet konağı inşa edildiği dönem mimarisi değerlendirmesi bakımından önem arz etmektedir. Köklü bir tarihi geçmişe sahip olan Elazığ kenti içerisinde eski hükümet konağı inşa edildiği tarihten günümüze kadar birçok değişim geçirmesine rağmen özgün mimari dokusunu koruya gelmiştir. Süre içerisinde yapının iç bölümünde bazı değişiklikler yapılmıştır. Elazığ eski hükümet konağı mimari açısından olduğu kadar toplum geçmişinde de önemli görevler yerine getirmiştir. Devletin önemli kişilerini ağırladığı bir yapıdır. Tarihi süre içerisinde Elazığ halkının sosyal, kültürel sevinç ve kederli yaşadığı yapının günümüze kadar ulaşılması oldukça önemlidir. Elazığ eski hükümet konağının iki bin yedi ile dokuz yılların yapılan başarılı onarım sonucunda adeta günümüzde Elazığ kültürünü geçmişin hafızalarda koruduğu bir yapıdır. Günümüzde yapının Elazığ eski hükümet konağı olarak hizmete vermesi yapılan onarım çalışmalarının sonucunda adeta kentin bir durak noktası olarak Elazığ halkının havzasında yer almaktadır. Elazığ hükümeti konağı geçmişten bugünümüze kadar mimari kültürel aktarımında önemli bir köprünün kurulması, evet yeni nesiller için kültürel birikimlerini sürdürmesi önemli katkı sağlamıştır.